Beş Arkadaş. Kedi Besbus ormanda yürüyordu. Acıktığını hissetti. Kırmızı bir elma istemek için elma ağacına gitmeye karar verdi. Çünkü Besbus elmayı çok seviyordu. Besbus yolda köpek Bobby'yi gördü ve ona şöyle seslendi. Ben elma ağacına gidiyorum. Benimle birlikte gelir misin? Bobby bu teklifi olumlu karşıladı ve ikisi birlikte yola koyuldu. Yolda serçe Cikcik'i gördüler ve ona şöyle dediler. Biz elma ağacına gidiyoruz. Bizimle gelir misin? Cikcik olumlu cevap verdi ve üçü birlikte yola düştüler. Yürürken bu kez kaplumbağa Susu'yu gördüler ve ona şöyle dediler. Biz elma ağacına gidiyoruz. Bizimle gelmek ister misin? Susu teklifi uygun buldu ve dördü yola devam ettiler. Maymun Zıp Zıp ağacın en tepesine tırmanmıştı. Besbus ona bakarak şöyle dedi. Bizimle gelmek ister misin? Biz elma ağacına gidiyoruz. Her birimiz için kırmızı bir elma isteyeceğiz. Zıp Zıp bu teklifi uygun buldu ve beşi birlikte yürümeye devam ettiler. Beş arkadaş sevinçli ve mutlu bir halde elma ağacının bulunduğu yere doğru yöneldiler. Serçe Cikcik uçarak elma ağacının yanına gelince ağacın dalında sadece bir tane kırmızı elma olduğunu gördü. Bunun üzerine Cikcik arkadaşlarına dönerek "Elma benim arkadaşlar, çünkü ben her sabah elma ağacına şarkılar söyler ve onu sesimle mutlu ederim" dedi. Besbus onun konuşmasını keserek şöyle dedi. Hayır, hayır, elma benim olmalı. Çünkü ben ormanda yaşayanlara yardım eder ve fareleri onlardan uzaklaştırırım. Babi söze girerek asıl elma bana aittir. Çünkü ben geceleri ormanda bekçilik yapar, onu düşmanlardan korurum dedi. Zıp Zıp öne atılarak şöyle dedi. Elma benim olmalı arkadaşlar. Çünkü ben sizden önce ağaca tırmanabilirim ve elmayı alabilirim. Arkadaşlarının tartışmalarına anlam veremeyen ve çok üzülen Susu'ya gelince o yürümeye devam etti ve bir tek kelime söylemedi. Olayın farkına varan Besbus Susu'nun arkasından koşarak şöyle dedi. Nereye gidiyorsun Susu? Susu cevap verdi. Neden tartışıyorsunuz arkadaşlar? Pekala elmayı dört parçaya bölebilirsiniz. Susu'nun bu sözleri diğerleri hatalarını anlayıp büyük bir pişmanlık hissettiler. Cikcik hemen toparlandı ve hayır, elmayı beş parçaya da bölebiliriz dedi.
Cikcik'in bu sözünü duyan elma ağacı çok mutlu oldu. Hemen beş parçaya bölünmüş bir halde dalındaki elmayı yere düşürdü. Hep birlikte elma ağacının altına oturdular. Elmadan birer parça yediler. Sonra elma ağacına ve kaplumbağa Susu'ya teşekkür ettiler. Niçin teşekkür ettiler biliyor musun?